Borderline kişilik bozukluğunun tedavisi uzun soluklu bir tedavi. Çünkü bütün kişilik bozukluklarının tedavisi uzun solukludur. Çünkü ergenlikten beri kişinin yaşamında ona eşlik eden bir hastalıktır. Bir takım kemikleşmiş kişilik özelliklerine sebebiyet vermektedir. Öncelikli tedaviler uzun süreli psikoterapiler. Bu psikoterapilerde kişinin duygu ve dürtü kontrolüyle ilgili çalışılabilir. Yanlış yorumlamaları üzerine çalışılabilir. Tabii ki tedavi uyumu, terapiye gidip gelmek, aile desteği bunlar çok önemli. Psikoterapilerin yanı sıra eğer ek psikiyatrik hastalıklar eşlik ediyorsa, örneğin hasta depresifse, intihar girişimleri varsa, yoğun alkol madde kullanımı varsa, hastane yatışlarından, ilaç kullanımından mutlaka yardım almak gerekiyor. Bunlar tedavide kullanılabilir. Borderline kişilik bozukluğu tedavi olmazsa kişinin giderek yaşamında işlevselliğinin düşmesine sebebiyet verebilir. Bu da aynı şekilde kişinin hem maddi hem manevi birçok alanda işlevselliğinin bozularak kayıplar vermesine sebep olur. Hatta depresyon eşlik ettiğinde ya da yoğun duygulanım dalgalanmaları olduğunda intiharla ölüme kadar sebebiyet verebilir.